Komşularıyla mahkemelik olan Dilan ve Engin Polat çiftinin yargılandığı davada sanıklar Engin ve Dilan Polat 'hakaret', 'tehdit', 'basit yaralama' suçlarından beraat etti. Sanık Engin Polat, birden fazla kişiyle gece vakti konut dokunulmazlığı ihlal suçundan 1 yıl 11 ay 10 gün hapis cezasına çarptırıldı. Dilan Polat ve Engin Polat çifti 2 Haziran 2023 tarihinde komşularıyla ettiği park kavgasının ardından komşu M.S.A. ve E.A. Polat çiftinden şikayetçi olmuştu. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Dilan Polat hakkında 'hakaret', 'basit yaralama' ve 'tehdit' suçlarından 8 yıl 4 aya kadar, sanık Engin Polat hakkında ise 'hakaret', 'basit yaralama', 'tehdit' ve konut dokunulmazlığını ihlal suçlarından 11 yıla kadar hapis cezası talebiyle dava açılmıştı. Anadolu 35. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen karar duruşmasına sanıklar Dilan Polat, Engin Polat ve müşteki M.S.A. ile E.A. katılmadı. Taraf avukatları ise salonda hazır bulundu. Taraflar uzlaşmışlardır, herhangi bir şikayetimiz yoktur, davanın düşmesini istiyoruz, dedi. Mahkeme, müşteki tarafın şikayetçi olmaması ve suçların şikayete tabi olması nedeniyle davanın düşürülmesine karar verdi. Ayrıca mahkeme, sanık Engin Polat'ın birden fazla kişiyle tehdit suçu yönünden de tarafların uzlaşması sonucu davanın düşürülmesine, sanık Dilan Polat'ın ise tehdit suçunun sabit olmadığı kanaatiyle beraatine hükmetti. Mahkeme, sanık Engin Polat'ı birden fazla kişiyle gece vakti konut dokunulmazlığını ihlal suçundan 1 yıl 11 ay 10 gün hapis cezasına çarptırdı. Mahkeme, cezanın ertelenmesine ancak Engin Polat'ın 2 yıl süreyle denetim altında tutulmasına karar verdi.